Merhaba arkadaşlar, bugün Valorant oynuyoruz. Kanalın ilk videosu Valorant videosuydu. Onun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ee, uzun bir aradan sonra Valorant'a yine dönüş yap yapıyoruz. Burada Spike'a hücum modunu açtım. Böyle kısa ee, ama böyle herkesin aynı silahı kullandığı bir mod, oyun modu.
Spike'a hücum. Dolduruyorum.
Oldukça eğlenceli. Bakalım
Dolduruyorum.
kazanabilecek miyiz?
İleriyi tarıyorum.
Oo.
Buldum.
Bir tanesi şurada.
B'de düşman ne görecekler ki?
Spike yerinde. O kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Lan elli beş vurmuşum ya. İlk eli verdik.
Hola Jet. Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim. Çanta yolda.
Lan. Ne şu B'ye gidiyoruz.
Dolduruyorum.
Topluca.
İleriyi tarıyorum. Ultim hazır. Yenildi.
Dikkat dikkat.
Şuradan gelen var.
Ultim hazır. Dolduruyorum. Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Tamam.
Temizlendi. Ultim hazır.
Aga mal mısınız? Arkadan sıkıyor adamlar.
Dolduruyorum.
Pusmuşlar.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Spike'yi kurdum spike.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu.
Pus pus öleceksin.
Nerede öleceğim lan? At kafalı.
Bu yarının son turu.
Haklarını kaybettiler. Şimdi sıra bizde.
Gelip geçelim. Selam. Görüş sağlıyorum.
B'de düşman var.
Ne görecekler?
Çekilin yolumdan.
Uyu kardeşim.
Ulan üç kişi bir adam alamıyorsunuz.
Lan yavaş gelin.
Ben gelir ben alıyorum ya. Sıçtılar ağzımızda.
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Lan ulti var.
Derler.
<coughs> Nerede lan?
B'de düşman var.
Ulan arkamdaymış ya.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Klar, ultim hazır.
Daha bir tane kaldı zaten. Alırız büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. Heh, sonunda be. Lan adam arkamdaymış ya. İşte kulaklık kötü olunca.
Taraf değiştiriliyor.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim. Çanta yolda.
Şimdi onlar Spike'ı kuracak.
Çanta yolda.
Biz koruyacağız.
Buraya dikkat.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Görüldüler.
Adam var.
Öl.
Tamam bir tanesi gitti. Bir gördü adam galiba.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Or Hadi alırsın zaten Reyna ona bir hep yedi, yedirtti.
Ayakta kalan son oyuncu.
As. Hay senin ben.
Tek tabanca.
Oğlum bizim adam A F K'ymış lan.
Hızlı ol.
İleriyi tarıyorum. Ultim hazır.
Ne görecekler ki?
Çekilin.
Hadi. Ultim Spike hazır. Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tanesi kaçtı sandım, o yüzden rushladım da.
Bir düşman kaldı.
İki kişilermiş ya.
Ultim hazır.
Aa, yine kaldık birebir.
Tek tabanca. Son sayı.
Rüzgar, yolu göster.
Oğlum almamız lazım ha. Bir de şu A'dan gelen olabilir.
Sen benimsin Reyna.
Görüş sağlıyorum.
Sıradaki gelsin.
Görüldüler.
Ne görecekler?
İşi bitti.
Daha dumanın içinden aldım Allah'tan. Lan o nereden geldi?
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Titriyecekler.
Yine B'ye kurmuşlar.
Dikkat dikkat.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaybettik. Adam A F K zaten.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar kısaca oyuna tekrardan bir bakmış olduk. Yine oynamış olduk. Kanalın ilk videosuyla, hani onun üzerinden bayağı bir zaman geçmişti. Yani Valorant videosu çekmeyeli. Kısaca yine oynamış olduk. Başka videolarda görüşmek üzere.